Değerli Karadeniz Ereğlili hemşerilerim, gerek kaymakamlığımız, gerek belediyemiz, gerekse sivil toplum kuruluşlarımız ve siyasi parti başkanlarımızla beraber sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için var gücümüzle yirmi dört saat esasına göre elimizden geleni yapıyoruz. Bu süreçte sizlerden tek isteğimiz var. Zorunlu olmadıkça lütfen evlerinizden dışarı çıkmayınız. Bu virüsü birlik beraberlik içerisinde daha dikkatli davranarak yeneceğiz. Tüm kamu kurum kuruluşlarımız, vefa grubumuz sizlerin emrindedir. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere tekrar evinizde kalınız diyorum. Sağlık ve sıhhat diliyorum.
Önce kendi sağlığınız, sonra biz sağlıkçılara destek için. Lütfen evde kal Ereğli.
Değerli Ereğlili hemşerilerimiz, evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım.
Değerli anneler, babalar, sevgili öğrenciler, sağlığınız ve geleceğiniz için evde kalın, sağlıklı olun.
Değerli vatandaşlarımız, evlerinizde kalmanız sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati önem taşımaktadır. Lütfen zorunlu olmadıkça evlerinizden çıkmayınız.
Sayın Kaymakamımızın başkanlığında Vefa Sosyal Destek Grubu oluşturulmuş olup özellikle altmış beş yaş üstü tüm vatandaşlarımızın ihtiyaçları giderilmektedir. Biz sizler için dışarıdayız. Sizler evinizde kalın, evinizi terk etmeyin. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağız. Teşekkür ediyorum.
Sizler için çalışıyoruz. Evde kalın, sağlıklı kalın.